Merhabalar, 5 çeşit 75 lira olan kampanyamız devam ediyor. Bahadır Lezzet Çarkçı Şubesi'ne hoş geldiniz. Çorbalarımız tavuk çorbası, mercimek çorbası, ezogelin çorbası, nohutlu pilavımız var efendim, makarnamız var soslu, boşnak pilavımız, bulgur pilavımız efendim. Et haşlamamız, dana haşlamamız güzeldir efendim. Dana ciğerimiz, dana döner efendim, soslu değişik bir yemek yaptık efendim. Kuru fasulyemiz, kavurmamız efendim, istim kebap efendim, tepsi, sebzeli köftemiz efendim, Hasanpaşa köftemiz, tepsi patlıcan kebabımız efendim, günümüz olmazsa olmazımızdan. Kanat efendim, prenses tavuk, karnıyarımız var efendim, köri soslu tavuklu mantarımız efendim, tezgahımızın lezzetlerinden efendim, filiz kebabı, tavuk haşlama, dolma, tavuklu mantar var efendim, köfte, musakka, sebzeli tavuk, taze fasulye, ıspanak ve tavuk sote efendim. Hoş geldiniz efendim, buyurun yardımcı olalım efendim. İster misiniz efendim haşlama?